Var olan lekeyi gidermiş, hem yenisini önlemiş hem de beraberinde cilt yenileme, cilt sağlığını geliştirme, bariyeri kuvvetlendirme gibi etkileri de sağlamış oluyoruz.
Evet efendim, sıradaki konumuz medikal estetik dünyasından. Sevgili dostumuz, arkadaşımız Dr. Sermin Durmaz Can bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam sizinle zor mezoterapi tedavilerini konuşmak istiyoruz.
Evet.
Çünkü mezoterapide gençleşme tedavisini uyguluyoruz.
Evet.
Uygulanılıyor zaten. Efendim yaşlanma karşıtı tedaviler uygulanıyor. Sıkılaşma uygulanıyor. Ancak lekeleri giderebilme tedavisi mezoterapi yöntemiyle nispeten zor şartlarda gerçekleştiriliyor.
Leke zordur, evet. Evet.
Ve başarıya imza atması gerekiyor. Hekimin de uygulanan tekniğinde.
Evet, evet.
Bunu sağlık gündemine taşımak istiyoruz.
Tabii ki.
Ne kullanıyorsunuz? Nasıl kullanıyorsunuz ve ne şekilde bu tedavileri gerçekleştiriyorsunuz?
Tabii ki anlatayım. Şimdi leke tedavisi dediğiniz gibi bir kere meşakkatli bir iştir. Biraz uzun sürer, zor sonuç alınır ama içerikler, güçlü içerikler kullanıyorsak ki elimizde güçlü içerikli silahlarımız da var. Bunları kullanıyorsak güzel, etkili sonuçlar elde edebiliyoruz. Biraz sabırlı davranması gerekiyor hastalarımızın ama çok güzel sonuç aldığımız karışımlar şeklinde gelen solüsyonlar var. Bu daha önceden etkin maddeler tek tekti. Meslek hayatımızın başında bunları birleştirerek kullanıyorduk. Şimdi çok güzel karışım halinde tüm etken maddelerin güzel dengeli karışımları olduğu solüsyonlar var. Bunları kullandığımız takdirde de güzel sonuçlar leke tedavisinde de alıyoruz artık.
Peki, içerikten biraz bahsedelim dilerseniz.
Tabii ki.
Yani bu bir tedavi yolculuğu bu.
Hı hı.
Lekelerden kurtuluyorsunuz ama aynı zamanda leke oluşumunu da engelliyorsunuz.
Hı hı. Tabii.
Bunu da bir takım enjeksiyonel yöntemlerle yapıyorsunuz.
Hı hı.
İçerik olarak neler kullanılıyor?
Tabii. Şimdi mezoterapi zaten biliyorsunuz bir enjeksiyon yönteminin adı. Mikroenjeksiyonlar yöntemiyle cildin altına tedavi edeceği solüsyonları vermek demek. Genel anlamı bu. Kullandığımız solüsyonların içinde leke için özellikle birkaç tane çok kuvvetli etken madde var. Bunlardan bir tanesi süksinik asit, bir tanesi traneksamik asit, bir tanesi glutatyon. Yine çok güçlü bir etken madde safran. Safran bilinen en iyi safran, evet artık cilt tedavileri gibi onun ama cilt tedavisinde kullanılan şekli biyosafran <laughs> şeklinde kullanıyoruz.
Safran. Pilavlara konulan safran. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Biyo safran.
Bunların hepsinin birleşimi sayesinde de hem leke tedavisi yapmış oluyoruz, hem var olan lekeyi gidermiş, hem yenisini önlemiş, hem de beraberinde cilt yenileme, cilt sağlığını geliştirme, bariyeri kuvvetlendirme gibi etkileri de sağlamış oluyoruz.
Şimdi hocam merakımı bağışlayın lütfen. Bir iki asitin varlığından, traneksamik asit ve süksinik asitten bahsettiniz.
Hı hı. Hı hı.
Asiti cilde sürdüğünüzde bir yanma oluyor.
Hı hı.
Ya enjeksiyon yapıldığında Allah bilir ne olur. Gerçekten ağrı var mı?
Şöyle, aslında öyle düşünülüyor hakikaten ama evet, ama birleşim sayesinde geldiğinden dolayı tek başına uygularsanız evet ağrı yapar, acı da yapar.
Ben hemen öyle düşündüm yani.
Ama bu ürünler, etken maddeler daha doğrusu karışım halinde ve başka şeylerle beraber kullanıldığından dolayı acısını ağrısını azaltacak şekilde kullanılıyor.
He.
Zaten enjeksiyon öncesi bir anestezik krem de kullanıyoruz. Dolayısıyla ağrıyı bayağı hafifletiyor. Artı bunların içinde antienflamatuar etkili, safranın özellikle antienflamatuar etkisi olduğundan dolayı yatıştırıcı etkisi de var. Dolayısıyla öyle ağrılı acılı olmuyor, çok da rahat oluyor. Zaten kısa bir zamanda da hemen işlem bitmiş oluyor. Sonrasında herhangi bir sıkıntı yaşamıyor hastalar.
Antiinflamatuar etki, safrandaki antiinflamatuar etkiden bahsettiniz.
Evet. Hı hı.
Biz biliyoruz ki renk veren bir madde safran.
Hı hı.
Yani bu rengin dokuda bir özelliği var mı?
Biyosafran şeklinde kullanıldığında renk verici etkisi değil, tam tersine antioksidan etkisiyle renk giderici, rengi eşitleyici, pigmentasyonu azaltıcı etkisini kullanıyoruz. Dediğim gibi antienflamatuar etkisi de olmasıyla beraber yatıştırıcı bir etkisi de oluyor. Çok etkili oluyor. Başka şeyler de etkilidir. Süksinik asit, traneksamik asit gibi ama bununla da birleşince bir de içine nem katıcı bir şeyler de eklediğinizde harika bir sonuç almış oluyorsunuz.
Peki bu uygulama bir hastada hangi tür lekeleri, yeni başlangıç olan basit lekeleri mi, orta düzeyde defalarca kliniğe gelmesi gereken lekeleri mi, ağır lekeleri mi, hangisine etkili?
Hı hı. Hı hı. Şimdi leke tedavisi, evet. Şimdi leke tedavisi meşakkatli bir iş diye başında söylememin sebebi oydu. İyi değerlendirmek, iyi bir anamnez almak gerekiyor öncelikle. Şimdi antioksidan etkisi olduğundan dolayı güneş hasarı ile oluşan melazmaların özellikle tedavisinde çok etkili. Güneş hasarını gidermekte çok etkili. Yani yeni gelişen, yaz sonrasında şu mevsimde özellikle uygulanabilecek o sebeple oluşan pigmentasyonu gidermekte çok etkili. Daha derin yerleşimli lekeler içinde lekeyi azaltma konusunda özellikle etkili. Çünkü dediğim gibi antioksidan etki verdiğinizde hem cildin yapılanmasını da sağlamış oluyorsunuz, hem bariyerini kuvvetlendirden yeni oluşumu da engellemiş oluyorsunuz. Hani bir yerde var olanı geriletirken bir yerde de yeni oluşumu etkilediğinizden dolayı aslında tüm leke tiplerinde hemen hemen etkili. Bir hormonal olanlarda çok etkili olmuyor. İlk önce onu bir düzeltmek gerekiyor. Çünkü hormonal, tabii onu düzeltmek gerekiyor.
Çünkü tabii hormon mekanizması düzelmeden hiçbir şey olmaz. Peki hocam, bu işlem yapıldığı süre içerisinde cilt güneşten etkilenmesi devam eder mi? Yani bu tedavi devam ederken güneşten sakınmak gerekiyor mu?
Hı hı. Tabii, yani leke tedavilerin hepsinde böyledir. Güneşten sakınmak en önemli bizim yapmamız gereken şey. Hastanın uyumunda en önemli yapması gereken şeylerden bir tanesi. Çünkü melanositler, siz ne kadar onları baskılarsanız baskılayın, kendilerini korumak için pigment oluştururlar. Güneş gördüğü anda tekrar leke yapar. Dolayısıyla iyi korumak şarttır. Tedavi olsun ya da olmasın. Mutlaka iyi bir güneş koruyucuyla sık ve tüm yıl boyunca kullanmak şarttır.
Ama hani dediğim gibi cilt bariyerini de kuvvetlendirdiğimizden dolayı aslında ve cildi yenilediğimizden dolayı da daha yeni oluşumu da engellemiş oluyoruz. Güneşe hassasiyeti azaltmış oluyoruz.
Peki, geleneksel peeling ve lazerlerle gerçekleştirilen, başka tür tedavilerle de gerçekleştirilen leke tedavileri de var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle leke tedavileriyle de cildi soyan, cildin yüzeyindeki tabakayı kaldıran tarzdaki uygulamalarla kombine edilebiliyor mu?
Kombine. Tabii. Kaldıran tarzda peeling. Hı hı. Tabii ki zaten öyle kombine edilmeli. Abrazyon mutlaka yapılmalı ciltte. Çünkü var olan hasarlı cildi de kaldırmış oluyorsunuz. Yenisinin iyi oluşmasını sağlamış oluyorsunuz. Bu cildi tabii yapısını iyi bir değerlendirmek gerekiyor hastayı. Ne kadar hassas olduğuna, o lekelerin ne kadar zamanda oluştuğuna bir bakmak gerekiyor. Ona göre bir abrazyon tekniği geliştirmek gerekiyor. Yani çok ciddi bir soyucu işlem kime yapılır, kime yapılmaz, hangi cilde uygundur değildir. Onun iyi bir anamnezinden sonra evet soyucu bir işlem yapılır, cilt biraz yatışır. Sonrasında da mezoterapiyle devam etmek. Çünkü bunlar aynı zamanda besleyici karışımları ve cildi de besliyoruz ki yeniden yapılanırken 3 haftada bir yenilenir çünkü cilt yapılanır. Yapılanırken de hem canlı bir şekilde yapılansın gelsin hem de lekesi azalsın.
Bu uygulandığı sırada bu asit içeriklerinin de dokuya enjeksiyonu sırasında tahminen olabileceğini düşündüm ama sizin hayır güvendesiniz olmaz dediğiniz acı konusuna tekrar dönelim.
Hı hı.
Şimdi lazerlerle yapılan veya asit tedavileri, peelinglerle yapılan uygulamalarda bir yanma var.
Var, evet.
İşlem sırasında yanma var.
Var.
Sonrasında eve gidildiğinde de devam eden bir yanma var.
Hafif yanmasa evet. Hı hı.
Bu tedavide de işlem sırasında yanma yok dediniz.
Minimal bir acı, minimal, evet.
Minimal dediniz. Sonrasında
Sonrasında herhangi bir acı olmaz. Yapılan, <laughs> hocam gerçekten öyle.
yani asit çünkü ister istemez insan, safran belki de buna sebep.
Yani asit, adı asittir ama asiditesi biliyorsunuz pH seviyesine göre değişir. Can yakıcı ya da soyucu, evet, türde bir asiditesi yok.
Türde değil.
Safran ışıltısı çok özellikli. Safranı kullandığınızda cildiniz yenileniyor, parlanıyor, parlıyor, canlanıyor. Gerçekten bir ışıltı sağlıyor. Hani bu nedenle hem genç ciltte hem olgun ciltte çok kullanılmaya uygun karışımlar bunlar. Gençlerde daha çok yeni leke oluşmasını engellemek için, cilt bariyerini güçlendirmek için, daha olgun ciltlerde de var olan hasarı düzeltmek için kullanıyoruz.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim ışıltı veren tedavilerden safran ışıltısını sevgili doktorumuz Sermin Durmaz Can bizlere anlattı. Sağlık Gündemi tüm hızıyla devam ediyor efendim.